Pronto Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Siz değerli müşterilerimize en iyi yaşam alanlarını sunmak için çalışıyoruz. Teslimat aşamasına gelmiş olan Toki yirmi altıncı bölge sitemiz kısa süre içinde sizlere yeni evlerini teslim etmek için hazır. Toki bölgedeki kısa katlı projelerin tek sahibi yatay mimarisiyle dikkat çekiyor. Yatay yapılaşma sayesinde ferah ve huzurlu bir yaşam alanı sunuyor. Detaylı bilgi ve sunum için bizimle ekrandaki numaralardan iletişime geçebilirsiniz.